Merhaba arkadaşlar. Bu sınıfta ilk videomu çekiyorum. Beni tanımışsınızdır. Ebru Temizel hesabından videolar çekiyorum. Şimdi de dayımın hesabından çekiyorum. Şimdi hangi haritaya girecektik? Altın en yaygın o. Dayım da bayağı like almış lan. Bana niye bir like atıyorsunuz? Ama isim şey yani. Video. Ha, dayımın videoları her yerde çıkabilir. Çünkü annemin hesabının ismi çok uzun. O yüzden duymuyorsunuz. Hadi gir oğlum be. Bu arada telefon kırık. Onu da görmüşsünüz. Aa, girmiyor. Bak ben çıldırıyorum. Kamera burada mı? Vallahi buldum seni. <laughs> Aman ben bunun var ya. Yedincisini CS'nin karısını öpeceğim ya. Aa. Çıkın. Bu ne oğlum? İki tane Minecraft aynı anda nasıl geldi? Yakında Evil Nun yükleyeceğim. Onu oynayacağım. Nom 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 nom. Mol. Mal dünya. Lan hay ananı ya. Oo, çok kolay da oynayacağım, hiç barışçıl modu yani, hiç canavar çıkmıyor. Oo. Yakında paralısını yükleyeceğim. <laughs> Ama paramız yok, neyse. Mal dünya. Götüm donuyor. Bir kere. Bakın. Eğer bu modu alırsanız şeyleriniz var işte, böyle oynayabilirsiniz. O benim direkt gözüküyor ya. Kamera keşke şurada olsa bak. Şurada. Keşke şu yukarıda olsa, şurada. Ama kamera burada. Tam tamına burada kamera. Vay.
Neyse. Ha, ben bu ağacı kırmam. Bok gibi. Oğlum nasıl oynuyorum biliyor musun? Bakın şöyle oynuyorum bak. Şöyle oynuyorum. Onu bunu lan harbiden böyle oynuyorum oğlum böyle. Ya şöyle oynarsın, ben böyle oynuyorum ya. Aa bak böyle. Ya böyle oynamam lazım ama böyle oynuyorum. Vallahi beni görmezseniz görmeyin, bana ne? Bana ne? Hayır, tabii ki de yakışıklı yüzümü görmeniz için böyle oynayacağım. Ne yakışıklısı lan, sıfata bak. Ben bu sıfatım var. Neyse. Of erkek yok. Evet, videomuz bu kadar da çok kısa oldu ama ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım? Hayır, ne yapayım yani? Ne yapayım?